Aa, çok taşırmışım. Su diş teşekkür ederim. Nereye? Hiçbir yere. Ha, duşa gireceğim hatta. <laughs> Yani zaten banyo yapacağım arkadaşlar. Zaten çıkacak, o yüzden istediğim gibi yüzümde saçmalayabilirim şu anda. Yeni şeyler denemek için çok uygun bir zaman bak. Altına şundan sürdüm. Neydi bu? The Glitter Lab'in şöyle. Ben gidem de kendime ikinci bir telefon alayım. <laughs> Şu Glitter Lab'in mor simlerini sürdüm. Ondan sonra üzerine de far sürdüm. Dilek Kravatlı, hoş geldin Kravatlı. Teşekkür ederim. Şura teşekkürler. Nida teşekkürler. Telefonun markası ne? iPhone 13 Pro Max kullanıyorum şu an. iPhone 14 çıkmıştı mesela. Alma gereksinimi duymadım. Oo, bravo kral, nasıl başardın onu diyebilirsiniz. Evet, biraz zor oldu. <laughs> Şimdi eyeliner çekeceğim. Bu sefer kirpiklerime bakın şey yaptım. Bu seferki kirpiklerimi şey yapmadık. En ucuna kadar takmadık. Yani gözleri düşük gösteriyor. Bak gözüm burada başlıyor, burada bitiyor. Normalde kirpikleri sonuna kadar çok taktığın zaman bu aşağıda oluyor. Çok aşağıda oluyor. Shadow teşekkürler. Evet, şimdi eyeliner çekiyoruz. Oy. Chat'ime neden eski ilişkimin ismini yazıyorsunuz? Tabii kısıtlayacağım bunu da yani. Beni az çok tanıyorsanız bilirsiniz ki ben eğer biriyle sevgili olduktan sonra başka biriyle sevgili olduysam, yani o kişi artık benim eski sevgilim olduysa, artık başka bir ilişkiye başladıysam, üzerine başka biriyle bir şey yaşadıysam demek ki ben öncekine bir daha asla dönmem. Niye eski ilişkimi yazıyorsunuz ki? Yani bir şey yapıyorsunuz bazen, kıyaslama falan yapıyorsunuz da böyle bir şey asla yapmamalısınız. Çünkü yani bir ilişki bittiyse bunun da bir sebebi vardır elbette. Yazmanız hiç doğru değil, hiç uygun değil. Asla olmaz yani.
Asla hiçbir eski ilişkime dönmem. Ben artık <laughs> ilişki istemiyorum diyorum. Siz bana şey yapıyorsunuz. Evet. Hepsinin canı cehenneme. Sonuçta güzeliz aşkolar. Adın gibi hep özgür ol abla. Aynen öyle aşkım. Ben böyle aşırı aşırı mutluyum. Hayatımda insan yokken. O yüzden lütfen. Seni çok seviyorum abla. Ben de seni çok seviyorum bebeğim. Bakın bunlar da var. Ziyan edelim mi? Ne ziyan etmesi ya? Belki öleceğiz arkadaşlar. Yapıştıralım gitsin, haksız mıyım? Shadow çok teşekkür ederim. Sana da kalp. Shadow teşekkürler. <laughs> Tamamlamışsın. Shadow teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şu yeşili yapıştırsam nasıl olur, biraz alakasız ama. Shadow çok teşekkür ederim. Durmuyordu. <laughs> Shadow sakin ol. Aa, harika oldu bu arada. Of ya, klipte böyle yapsaydım ya makyajı. Aşkım öcürüm her türlü kararında yanındayız demiş. Seni çok seviyoruz. Ben de sizi çok seviyorum. Ya zaten nasıl biliyor musun? Beni sevmeyen insan sevmez yani, sevemez. Bana katlanamaz. Mesela örnek veriyorum. Şimdi ben bazen çocuk çocuk konuşuyorum ya, çocuk sesiyle, sesimi inceltip konuşuyorum. Sevmeyen insan buna katlanamaz bu arada yani. O yüzden biliyorum siz ne olursa olsun hep yanımda olacağınızı biliyorum. Bir tek o da değil. Yani ne bileyim. Bazı kız kankalarım var yaşıt. Beni sosyal medyadan tanıyıp yazan, sürekli bana mesaj atan, güzel yorumlarda bulunan kız kankalarım var. Mesela onlar da bazıları takip bile etmiyor biliyor musunuz? Yani takip etmese bile mesaj atıyor yani. Ne bileyim, yorum atıyor. Ay ne kadar güzel oldu. Ne kadar güzelmişim. Sticker güzeli. Hashtag uzun makarna sticker güzelidir. Estetik güzeli diyorlar ya, estetiğim var diye. Sticker güzeli. Sonuçta güzeliz. <laughs> Hay gülerken bile sesim çıkmıyor ya. <laughs> Aa, çok güzel olmuş Özgür abla, eline sağlık. Afiyet olsun canım. O zaman biraz daha yapıştırmayalım mı? Yıldızların ortasına koyabiliriz. Aa, yıldızların içinden yakıp yıkıp geliyor. Dedim benim seninle işim nasıl oluyor? Dönüp baksa yeniden hani içim gidiyor. O kadar sesim yok ki. <laughs> O kadar sesim yok ki. Pişman oldum şu an söylediğime. Ama bu hiç gözükmedi. Hiç belli olmadı, neyse. Bununla bu aynı boyda mı? Ha. Gloss da mı süreyim? Tamam. Tamam. <laughs> Kendimi yapışkan fırçasının içine atmış gibiyim. Sim fırçası. Hayır. Hayır. Heh. Hı, tamam. TikTok videosu mu çekeyim? Ay değil mi, bu tipimi ziyan etmeseydim. Bir tane uca mı koyayım boncuğu? Buraya mı? Boş ver. <laughs> Ben bir insan bana akıl verdiğinde niye asla dinlemiyorum? Birisi bana bir şey söyleyince ben tam tersini yapasım geliyor. Niye böyleyim ya? Aa, kulağım delikmiş. Tavşan mı? Tavşikli küpe. Gloss sürelim. Gloss. Bakın de böyle gloss'um var. Çüş küpe çok güzel. Evet, ÖBFC hediye etmişti. Kalküllerini mora boya. Kalküllerin uçlarını zaten mora boyadım. Beni gaza getirmeyin. Niye böyle şeyler yaptırıyorsunuz? Yapmayın, yapmayın, yaptırtmayın. <laughs> Baloncuk. Korku videosu ne zaman gelir? Aşkım benim hayatım olmuş korku filmi. <laughs> Bana korku videosu demeyin.
Oturduğum ev bile çok korkunç. Benim evime gelen diyor ki kanka diyor yanlış anlama da diyor. Bu ev diyor satanistlerin evine <laughs> benziyor. Birisi diyor ki sanki cadı evi. Gerçekten evin değişik bir vibe'ı var. Yani içine girdiğiniz zaman, oturduğunuz zaman sizi çökertiyor yani. Çöküyorum ben bu evin içinde. Ama seviyorum da yani bir yandan. Her ne kadar cinli olsa da, her ne kadar <laughs> korkunç olsa da sonuçta canım evim yani, ev turu. Ya çektim ya gülüm. İzlesenize. Çektim. Git yaz uzun makarna ev vlog yaz, çıkıyor zaten. Üstelik onu izlediğiniz zaman depremzedelere bağış yapmış oluyorsunuz. Yani sadece izleyerek bağış yapmış oluyorsunuz bu arada. Para vermenize gerek yok. Siz izlediğiniz için elde edilen gelirler depremzedelere gidiyor. Yani bu sebeple niye ısrarla ikinci bir ev turu videosu istiyorsunuz? Zehra teşekkür ederim. Bunu da süreyim. Bunun tadı güzel değil ama. <laughs> Bu ne lan? Suratım simli simli oldu. Hiç bana yakışıyor ama. Arkandayız Özgür. Arkamda değil yanımdasınız. Makyajın çok güzel. Teşekkür ederim canım benim. Bir yere giderken böyle bir makyaj yapamıyorum. Bak fondöten sürmeme ihtiyaç yokmuş bu arada. Bence. Mesela bir tek şurada bir şey var, şurada bir şey var falan. Ama onun haricinde ne bileyim burada bir şey var, burada bir şey var. Şuralarımı kapatsam iyi olurmuş, şuramı falan. Evet bir sürsem iyi olurmuş <laughs> fondöten. Ama bak göz makyajıyla direkt olay değişti yani. Şöyle yapmayacağım kulağımı, böyle yapacağım. Lens marka ne? Lenslerimin markası Labella. Ağlayacağım ötçür. Neyin var kız? Üzülme, her şey yoluna girecek. Her şey yoluna girdi. Sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok. Klip ne zaman? 5 Ekim'de. 5 Ekim'de geliyor. Bakalım ne düşüneceksiniz. Barbie. Barbie şarkısı. Ama şarkının ismi Harbi. <laughs> Aa, telif yeriz diye korktuk. Efendim?
Seni uzun zamandan beri ilk defa izliyorum, büyümüşsün. Ya aslında ben böyleydim de yani bir süre sonra rol yapmayı bıraktım mı desek. <laughs> Ay bir tane daha olsaydı şurada. Değil mi? Bir tane daha Barbie'li var ama aynı değil onunla ikisi. Ya şu ne kadar tatlı. Bunlardan da takabilirdin. Havuçlu var. <laughs> Çok iyi Kürtçe şarkı söylüyorsun. Vokal koçum sağ olsun çok güzel çalıştırmıştı. Bileklik de takalım mesela. Bunu da takabiliriz. Ama bu biraz büyük. Hal hal gibi. Gülsevim teşekkür ederim. Arzu teşekkür ederim. Papatyalı yüzük. Ah parmağım sıkıştı. Aa! Aa! Çığlık seslerim gitmiş arkadaşlar, evet. Tiz seslerim gitmiş benim. Aa, bak bu da çok tatlı bence. Bunların hepsini ÖBFC hediye etti biliyor musunuz? Ben hiç tabii ki aldığım oldu. Mesela ah kolum, ah, ne kadar sakarım. Yani hep siz hediye ediyorsunuz. Bu da var, bu biraz büyük. Bu da tavşanlı. Çok büyük. Göndermeler. Ay, ay ondan da gına geldi artık, yeter ya. Hı. Ece nasıl? Ece iyi. Benim bildiğim kadarıyla şu an tabii yaklaşık bir gündür görüşmüyoruz galiba. Yo. Bir günden al. Bir gün bile olmadı. En son gördüğümde iyiydi. Sese Diana Butik teşekkürler.
Lenslerinin markası Labella aşkım. Labella Lens. Sayfaya sorarsanız söyleyecektir hangi lens olduğunu. Yani hangi şey olduğunu söyleyecek. Eating, teşekkür ederim. Sosyal medyaya başladığında hangi telefonu kullanıyordun demişsin. Hangi telefonu kullanıyordum? Ya iPhone 5 kullanıyordum ya iPhone 7 kullanıyordum. İkisinden biri. Gizem teşekkürler. Galiba iPhone 7 kullanıyordum aşkım. Sese teşekkür ederim bebeğim. Ya of 50 kere vurdum. Çok teşekkürler. Uykum geldi. Bana uykudan bahsedince, esnemekten bahsedince ben esniyorum gene. Seseciğim çok teşekkürler. Bir tane ben de seni öpüyorum. Baksanıza ojelerim de çok tatlı oldu ya. Ya. Bundan sonra günlük makyajım bu olacak. Sema teşekkürler. Şarkını söyle. Ya. Ya arkadaşlar. <laughs> Vallahi billahi sesim kötü ya şu an. Yaren Beren teşekkür ederim. Gloss'unun markası ne? İlk Kiko Gloss sürdüm. Sonra ne sürdüm? Aa yok. Ha. Sonra bunu Trendyol'dan almıştım. Rainbow Sugar diye bir şey bu. Hatta bunun yanında küçük yıldız şeklinde bir tane daha gloss vardı. İki tane gloss vardı. Eating teşekkür ederim. Abla çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim canım. <coughs> Öf be öf. Doğru düzgün uyumadım o yüzden esniyorum ya. Yağmur teşekkürler. TikTok videosu çek. Evet bence de çekin. Makyajım ne güzel oldu. Zaten de ben güzelmişim. Dilindeki piercingi kaç yaşına yaptırdın demişsin. Kaçtım acaba ben?
23-24 falan herhalde. 23 yaşındaydım galiba ya. Ay tam hatırlamıyorum. 23 yaşındaydım herhalde. Barbie ol. Vallahi <laughs> sesim izin vermiyor Barbie olmaya şu anda. YouTube'a aksattın. Aşkım bu cuma gelmeyecek. Çekemedim video. Yarın da çekmek istemiyorum. Canım istemiyor yani. O yüzden pazartesi günü tatil vlogu çekmiştim. Onu yayınlayacağım. Ya ben bir hafta kendim dinlendireceğim. Sonra çekeceğim. Olaylarda son durum ne? Sıkıntı yok. Benim konum kapandı. Of ya, of ya. Ay. Hayır ya, hayır ya. Ay ya. Üf, al işte yayın kapanacak şimdi ya. Üf. Yayınım kapanacak şimdi ya. Şikayet etmeyin bak. Öf. <laughs> Ne kadar salam ya. Parlament değil bu arada. Winston Slim Blue. <laughs> Of ya. Neyse ben de yayını kapatırım zaten birazdan. Şikayet etmeyin ya. Bak pat diye kapanırsa biri şikayet ettir kesin ondandır. Ah, arkadaşlar bende nazar mı var ya? <laughs> Yoksa sadece uykum mu var? Uyarı gelmedi. Evet gelmedi şu an. Ama gelecek biliyorsunuz değil mi? <clears throat> Abla tam 2017'ye dönmüşsün. O kadar nasıl küçüleyim aşkım yani? 6 sene geriye nasıl küçülebilirim 2017'ye küçülecek kadar? <laughs> Selin fark etti, teşekkür ederim. Gerek yok, teşekkürler. Arkadaşlar öleceğim uykudan.
Bak yarın sabah... Aa, yarın ne yapacaktım? Evet. Hı. Ben yarın sabah erkenden kalkayım. Bütün evi yukarıdan başlayayım temizlemeye. Temizleyeyim, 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 bitireyim. Daha sonrasında da işlerimi halledeyim. Sonra da eğleneyim. Gezmelere gideyim. Ne yapayım mesela sizce? Nereye gideyim? Güneş, teşekkür ederim. O neydi? Ne neydi? Pipetti. Pipet. Haksız mıyım? Arkadaşlar az önce yanlışlıkla böyle esnerken ha derken elimde parmaklarımın arasında pipet gözükmedi mi? Pipet gözükmedi mi? Evet desenize. En mutlu olduğun yere git. En mutlu olduğum yer sizin yanınız. Evet yazıyorlar. Bak doğru. Az önce pipet gözüktü. Ay. Uyuyor. Tamam aşkım, uyuyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Luna Park'a mı gideyim? Havalar soğumadan bir gideyim, evet. Bence de güzel olur. Tatlı olur yani. Görüşürüz. Ece ablayla gidin. <laughs> Dur bir sorayım ona. Gidelim mi Luna Park'a diye sorayım. Ama yarın yetişmez. Yani gideceksek biraz erkenden gidelim ki değişsin. Ece giriyoruz Luna Park'a, bir saat sonra çıkıyor. Beni deli ediyor. Görüşürüz. Bye bye. Dın dın dın. Ay.